Ben seni vuramam. Ama çok kaşınırsan sana yemin ederim seni vururum. Bir kere daha seni uyarırsam sil. Hepinize merhaba arkadaşlar. Canım Mafya Üstüne kanalına hoş geldiniz. <laughs> Bugün arkadaşlar mafya kılığında enişteme kışkırtma yapacağız. Bugün görmüş olduğunuz gibi mafya oldum. Kabanımı giydim. İtalyan şapkamı taktım. İtalyan mafyasıyla Sivas mafyası arasında karışık bir mafya oldum. Eniştemin işten gelmesini bekliyoruz. Yaklaşık bir iki saat içinde gelecek. Daha çok var ama biz erkenden geldik. Hazırlığımızı yaptık. Eniştemi çıldırtacağız arkadaşlar. Bol bol herkes yoruma hashtag kışkırtıcı Burak yazsın. Hepsine kalp var ve videomuza güzel bir like atın. Bu arada yepyeni bir Telegram grubu açtım arkadaşlar. Telefon üzerinden. Sizler de gelebilirsiniz. Linki açıklama kısmına ve yorumlara bırakacağım. O Telegram grubuna gelirseniz eğer orada önceden çekeceğimiz kamera arkalarını, efendime söyleyeyim çekeceğimiz videoları takipçilerimizle birebir orada konuşuyoruz, fotoğraf atıyoruz, ses kayıtları atıyoruz. Hepinizi Telegram grubuna da bekliyorum. O zaman hadi gelin videomuza geçelim. Gülmeyin. Aleykümselam.
Hayırdır?
Buyur buyur gel otur konuşalım.
Ne konuşacağım?
Nasılsın enişte?
İyi, of.
Ne oldu, yoruldun mu?
Yoruldum ya.
Ben de çok yoruldum ya.
Ne iş gördün ki?
Ben meslek değiştirdim enişte.
Hayırdır?
Mesleğimi sana anlatayım istiyorsan. İstiyor musun?
Yine saçma sapan bir şeyler konuşuyorsun sen.
Sen nerelisin? Söyle, nerelisin?
Sivaslı.
Ben de İtalyanım. Şimdi İtalyan mafya ve Sivaslı olarak İta- Sivas İtalyan mafyası oldum. Ben şu an neyim biliyor musun? Ben şu an mafyayım.
Sen.
Heh.
Sen.
Heh. Bugün de ya bana sor ya de Burak bugün kaç kişi öldürdüm ben sana söyleyeyim. Bak bugün üç kişi öldürdüm, iki kişi asist yaptım. Şimdi diyorsun asist ne? Yani ikisinin topuna sıktım, benim adamlar öldürdü. O asist sayılıyor.
Hayırdır?
Hayırdır hayırdır, sen bize posta mı koyuyorsun Yusuf?
Yine saçmaladım bak.
Hı? Sen bize posta mı koyuyorsun? Sen postacı mısın?
Bak yine saçmalık yapıyorsun.
Ha, bak bir tanesini de öldürdüm. Buraya niye geldin diye sorma bana. Bir tanesini de sizin bodrum kata gömdüm. Tamam mı?
İyi etti.
Aramızda kalsın.
İyi etti.
Polis molis gelir soruşturma başlatır, sana sorarsa derse ki burada ölü var falan biliyor musun? Ne yapacaksın? O ağzını kapatacağım.
Bak,
Ha, kapatmadın mı? Ağzına namluyu koyarım ben de.
bak yine saçma sap.
Bak enişte, akrabamsın. Akrabamsın diye sana bir şey yapmıyorum demiyorum. Gelmişim burada seni güzelce uyarıyorum, değil mi? Ben sana diyorum ki polis gelirse ötme.
Kibarca söylüyorum. Tamam.
Ya sen manyak mısın oğlum? Ben işten geldim, yorgunum, senin konuştuğun laflara bak lan.
Ya ben sana ayıp bir şey mi diyorum?
He?
Diyorum ki benim öldürdüğüm adamları saklayacaksın.
Kimi öldürdün lan sen?
Ya sen boş ver. Gerekirse oraya falan böyle benzin dök yak ölülere, sıkıntı olmaz. Tamam.
Tabii canım. Ya git Allah aşkına ya.
Bak gerekirse enişte seni de öldürürüm ha.
İşin gücün yok.
Tamam. Öyle bana bakma. Bana öyle küskün küskün bakma. En son ölen adam da bana böyle bakıyordu.
Ulan elimi tersim bir çarpacağım, geçip gideceğim ha şimdi ha. Uf, zaten her taraf ağrıyor.
<laughs> Akrabamsın diye böyle laflar konuşuyor. <laughs> Ben de bazen bak böyle titreşim tik oluyor. Kusura bak, istersen de kusura bak. Bak bunlar benim aslında çok umurumda olan şeyler değil. Benim buramda emanet var. Tamam mı? Bugün ne yaptın bakalım?
Çalıştık, ne yapacağız? Senin gibi yatmıyoruz biz. Akşama kadar biz demir çekiyoruz.
Sen bana inanmıyor musun? Ben yatmıyorum ki.
Ne yapıyorsun ya?
Adam öldürüyorum işte.
He, sabaha kadar internetin başındasın, akşama kadar yatarsınız. Başka işiniz ne?
Sen niye bana bağırıyorsun?
He? Neye yararsınız siz?
Sen niye bana...
Neye yararsınız?
Fırtınada yaprak nasıl kıpırdar bilir misin?
He? Siz neye yararsınız?
Sen fırtınada yaprak nasıl kıpırdar bilir misin?
Nasıl kıpırdar?
Bilmezsin. Bilmezsin işte. E sen kimsin ya? Ya kimsin sen? Bana bir söylesene. Ha? E sen kimsin? Bana bir söyle ya. Ha? Yusuf?
Yine saçmalıyım bak ha.
Niye vuruyorsun?
Saçmalama.
Niye tokat atıyorsun?
Bak ben sana diyeyim, bak belim bıkınım ağrıyor.
Ya bak enişte sen bana tokat atıyorsun ya. Ben sana toprak atarım ama mezarına, anlıyor musun? O yüzden o elini bir daha bana kaldırma.
Ne diyorsun lan sen? He?
Enişte ne oluyor?
Belim ağrıyor bak. Ne diyorsun sen? Yine ne saçmalıyorsun lan sen?
Ya ben bir şey demedim ki.
Ne saçmalıyorsun?
Bir şey demiyorum.
İnsan gibi otur şurada.
Vaa! Tamam enişte ya, şaka yapıyorum.
Allah Allah.
Vaa! Ya ne oluyor enişte, ben ne yaptım yine?
Ya bak.
Geç otur, benim asabımı bozma. Ya ne oluyor? Geç otur yanıma.
Otur şuraya.
Oturuyorum, <laughs> ben oturuyorum zaten. <laughs> Sen otur Allah. Ya var ya böyle adamları vurmak lazım, yemin ederim ya. Sen benim akrabamsın, doğru mu?
Yok.
Nasıl yok?
Ben sana hiçbir şey değilim ki.
Bak sen benim akrabamsın, ben senin akrabanım.
Ay git.
Yani bu durumda ne oluyor? Ben seni vuramam. Ama çok kaşınırsan sana yemin ederim seni vururum. Ah.
Bela ya. Hakikaten bela. Bela bela.
Bu adamın kafası. Tamam mı? Beni dinliyor musun? Bu adamın kafası. Şimdi bu adamın kafasına nasıl nişan alırsın sen? Söyle.
Bak akşam akşam belanı arama bak.
Ben zaten belayım. Anladın mı?
Belanı arama.
Elime gelmesi lazımdı, uçtu. Seni, beni iyi dinliyor musun? Mezara gömerim. Mezar taşını yazdırmam.
Bak bırak. Bırak. Bak bir tarafı kırarım.
Hı. Sen ne kırıyorsun ya?
Seni hastanelik ederim bak.
Bak seninle İtalyanca konuşayım, tamam mı?
Seni hastanelik ederim.
Si. Tamam.
Ya sen niye dalga geçiyorsun?
Si.
Niye dalga geçiyorsun?
International dalga no dalga no si.
Allah Allah.
Tamam. Si. Seni si.
Sen, sen belanı arıyor belanı.
Oh no bela İtalya. Anladın mı? Anlayamazsın çünkü İtalyanca bilmiyorsun. Ben İtalyan mafyayım ama. Bak bir de bunu İngilizce söyleyeyim mi? Şey İtalyanca.
Ya sinirleniyorum ama.
I am Italian.
Sinirleniyorum.
I am Italian mafia.
Bak eller titremeye başladı.
Ya titrese ne olur? Bak bir de İtalyanca söyleyeyim. O titre. O titre. Titremek demek İtalyan titre. Titre. Oo falan falan. Mesela. Neyse bunlar bize tatlı gelen şeyler.
Ya sen bugün yine niye geldin?
Otur ben sana bir şey daha anlatayım.
Niye geldin yine?
Seninle konuşmaya geldim.
Niye geldin niye?
Bak seninle konuşmaya geldim diyorum.
Ne konuşacaksın ha?
İtalyan mafyaları.
Ne konuşacaksın?
Adamları sakla diye.
Ya bak yorgunum. İşten geldim yorgunum.
Yorgun yorgun. O şarkıyı biliyor musun ben işte?
Bela ya, hakikaten bela ya. Bela ya.
Aa enişte ne oluyor? Tamam dur bir saniye bir saniye tamam tamam konuşacağız. Vallahi tamam bir şey diyeceğim.
Kaburgaları kırarım bak.
Tamam bir şey diyeceğim. Tamam tamam bir şey diyeceğim.
Kaburgaları kırarım seni.
Tamam özür dilerim. Bir şey diyeceğim. Alabilir miyim şapkamı? Bak sen bir otur sakinleş. Senin sinir hastalığın tutuyor yine. Bak gel ben sana bir şey söyleyeyim. Gel vallahi oturur musun enişte? Bak sinirlenme ama aşk olsun lütfen. Oturur musun be? Enişteciğim ne olur oturur musun? Bak otur bir şey değil. Oturmuş ha. İtalyanca söyledim. Oturur musun? Ya enişte sinirlenme tamam. Ne olur oturur musun gel.
Okey okey. Enişte. Seni bizim gruba aldıralım mı? Hı?
Ya ne saçmalıyorsun sen ya?
Bizim grubun başkanı ol.
Ne yapacaksın?
Tetikçilik. Bak ben sana silah tutmayı öğreteceğim. İtalyanca da öğreteceğim. Tamam. İtalyanca'da si demek evet demek.
Sen iyi misin?
Evet.
İyi misin?
Evet. İyi misin ne demek mesela?
Allah Allah.
Öyle demek enişte, ben ne yapayım?
Sen belasın.
Ben demiyorum, İtalyanlar diyor ya.
Sen belasın.
Bela demek bela. Bela. Bak gırtlak böyle.
Ya bak bir de dalga geçiyorsun ya.
Ya hayır, İtalyanca demek ya.
Ya başlarım sen İtalyana İtalyana ha.
Ama enişte. Ya niye öyle bakıyorsun, anlatamıyorum. Enişte. İtalyanca, İtalyan, İtalyan. Konuşamadım ben, İtalyanca konuşayım. Hani gelsin ya, şöyle ki. Şurası kabana giydi ya. Adamı vurdu ya. Mezara gömdü ya. Okey. Anladın mı enişte?
Hiçbir şey anlamıyorum ben sen.
Çevireyim mi? Adamı vurdu ya.
Hiçbir şey anlamıyorum bak.
Bak.
Ben sırtım ağrıyor.
Enişte bak sinirleniyorum. Bir kez daha sana söylemeyeceğim, tamam mı? Bir kere daha seni uyarırsam si. Yani evet demek. Yanlış anlaşılmasın. O yüzden diyorum ki bizim grubun başına geliyor musun? Yoksa seni zorla getirttireyim mi? İtalyanca. O ne grubun başı?
Allah Allah.
Grubun başı başı. Geliyor musun ki? Yoksa zorla mı getireyim okey?
Ya sen bela mısın oğlum?
Ya sen niye kıvranıyorsun işte? Korkma ya, ben sana bir şey yapmam.
Bela mısın sen?
Korkma benden.
Ya ben senden niye korkayım oğlum?
Yalan söyleme, gözlerime bak.
İşten geldim. Bak halsizim.
Hı.
Yoruldum.
Hı.
Benimle uğraşma.
Tamam, bunu İtalyanca söylersen ben gidiyorum. Seni bizim grubun başına aldırmayacağım.
Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim. Ya sen arsızsın var ya. Yemin ediyorum arsızsın sen. Dayaktan da anlamıyorsun. Arsız.
<laughs> Ya tamam, ne oluyor? Okey, tamam. Si, si. Yok.
Ya sen bela mısın? Ya bak kıyamıyorum da. Bir tarafı kırdırma. Bak kırarım bak.
Tamam, özür dilerim işte.
Bir tarafını kırarım.
Tamam. Hastalık olmuş artık. Ben de konuş. Yani Türkçe unuttum, İtalyanca. Bir tarafını kırar. Bir tarafını kırar. Ya ne oluyor?
Bak sinirleneyim bak.
Tamam ben gidiyorum enişte.
Defol git.
Vallahi gidiyorum.
Defol git lan. Defol git.
Bazı sıkır gebertirim.
<laughs> Ya ben ne yaptım bak, geldim dedim bir deneyeyim. Usluca oturdum. <laughs> Yine sinirleniyorsun. Ben şimdi ne yaptım? Ben şimdi ne yaptım?
Ya sen bela mısın? Sen bela mısın hakikaten?
Niye?
Ya en sonunda bak. Seni öl gebertirim. Ya bir tarafını kırarım.
Kırarım. Allah Allah.
Ya sen arsızsın, arsız.
Evet.
Arsız.
Evet. Bana arsız Muhittin derler timde. Lakabım o.
Ya ben sana kıyamıyorum. Bunu bir tarafı kırarım.
Ya hadi kıysana bir ya. Ya bize bir göster nasıl kıyıyorsun. Ya bana bir kıy ya.
Bak bir tarafını kırarım.
Kır hadi.
Bir kaburganın neyini kırarım.
Hadi kır. Ne kırıyorsun sen? Tahta mı kırıyorsun? Hadi. Tamam tamam şaka şaka. Kur'an çarpsın şaka. Kamera şakası. Allah belamı versin şaka. Çocuklar kameraları siz eve getirirsiniz kapatıp, tamam mı? Enişte özür dilerim. Özür dilerim.